Bu sefer Perşembe günü Uranüs-Neptün arasındaki 60 derecelik uyumlu açı kesinleşiyor. Şimdi bu enerjiyi çok daha derinden zaten anlatabiliriz. Zaten bu bahsedeceğim enerji uzun bir süredir de aktifti. Onu da belirteyim. Ama şimdi bu hafta kesinleşeceği için ana hatlarıyla birazcık buraya da değinmek istiyorum. Daha böyle detaylı videolar beklerseniz sizin de beklentiniz doğrultusunda onlara daha böyle biraz daha bilgi aktarıcı, daha dersvari nitelikte sizlere çekebilirim. Ama sıkılmamanız için şöyle özetliyorum bu Uranüs-Neptün uyumlu açısını. Şimdi Perşembe akşam saatlerinde kesinleşecek. Şimdi bu açı da özellikle hafta genelinde domine edecek haftanın enerjisini, onu da belirteyim. Domine eden enerjilerden bir tanesi olacak. Birincisi böyle özellikle yeni bir döneme işaret edebilen gelişmeler bu hafta itibariyle gündeme gelebilir. Hazır geçtiğimiz hafta cumartesi günü de Başak'ta bir yeni ay gerçekleşti. Buna dair detayları da paylaştım size. O videoyu yeniden dinleyin. Şimdi söyleyeceklerimi belki daha iyi bir şekilde anlamlandırabilmek adına. Şöyle söyleyebilirim, ilk bu enerjiyle birlikte bilinç sıçrayışı denilebilir. Birden başka bir noktaya geçiş yapabiliriz kolektif bazda. Artık payımıza ne düşerse bireysel